Bugün Manhunt'ta üvey anneyi değişik şekilde trolleyeceğiz. Acaba bugün üvey anneden kaçıp oyunu kazanabilecek miyiz? Sizler de videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Üvey anne buradayız, buradayız.
Aa, neredesiniz? Aa, sizi buldum. Aa, gelin buraya, gelin buraya.
Haha, yakalayamaz ki.
Kaç Gürol, kaç, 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 kaç.
Hop uçuyorum. Gel hadi oynayalım.
Çık dışarıya oynayalım.
Gel gel Gökçe, koş koş koş.
Ha geliyorum Gürol, geliyorum, geliyorum.
Gökçe gel gel. Burada köy buldum, köy buldum.
Gelin buraya, gelin buraya, öldüreceğim sizi.
Tamam tamam.
Ha, Gökçe geliyor arkanda, Gökçe arkanda.
Olamaz Gürol, geliyor, yaklaştı.
Gökçe arkanda vuracak sana, vuracak. Kaç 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 kaç.
Tamam, aa, olamaz, vurdu vurdu. Hemen geliyorum Gürol. Hemen bir ev bul, içine girmemiz gerekiyor.
Ev buldum, ev buldum. Çabuk buraya gel.
Tamam.
Gel gel, bir tane ev buldum. Koş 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 koş.
Geliyorum geliyorum.
Gel buraya gel, gel buraya gel.
Ha, tamamdır, kapat kapıyı.
Gelin buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Oh.
Gökçe kilitledim kapıyı, kilitledim kapıyı, kilitledim. Oo, sandık var arkanda, sandık var. Aç bakayım sandıkta ne var?
Evet yaşasın. Aa, ekmek var, taş var. İnanmıyorum, hepsi var Gürol.
Aç kapıyı. Aa, kıracağım, camı kıracağım, camı kıracağım.
Gürol.
Gökçe Gökçe camı kırıyor, Gökçe camı kırıyor.
Olamaz, ne yapacağız şimdi?
Ne çıktı, ne çıktı?
Ekmek çıktı, taş çıktı görmüş olduğun gibi. Demir külçesi çıktı, taş kazma ve baltaş balta çıktı Gürol.
Tamam tamam. Hemen şimdi başka eve girmemiz lazım. Bak hala bakıyor manyak kadın.
Gelin buraya, gelin buraya.
Git başımızdan ve git. Biz oyunda hayatta kalacağız, tamam mı?
Gökçe sen onu oyala.
Başaramayacaksın.
Gökçe sen onu oyala. Camı kıracağım ben, buradan kaçacağız 3 deyince, tamam mı?
Tamam, başaramayacaksın.
Oyala sen onu.
Başaramayacaksın üvey anne.
Gökçe camı kırdım, camı kırdım. Gel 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 gel.
Tamam, tamam, tamam.
Koş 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 koş.
Oh, kaç, kaç, kaç Gürol. <laughs>
Ha, burada bir tane daha var. Burada bir tane daha var. Gel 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 gel.
Tamam, geliyorum, geliyorum.
Hayır, bende bir şey yokmuş.
Geldim buraya, öldüreceğim sizi.
Gökçe tekrardan geldi buraya.
Oh, ne yapacağız şimdi Gürol, ne yapacağız?
Nerede bu şu anda?
Bak bak, görüyor musun, camın arkasında.
Nerede bu?
Yakalayacak bizi, olamaz.
Gökçe gel gel. Koş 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 koş.
Tamam, koştum koştum.
Allah!
Hadi hadi, yakalamadan gitmemiz lazım.
Lan başka bir tane daha bulmamız lazım. Bir tane daha bulmamız lazım. Ah, manyak kadın geldi. Manyak kadın geldi.
Ah, olamaz. Gürol, ben arka taraftan dolandım.
Gökçe gel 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 buraya gel. Evin içine gir.
Arka taraftan dolandım. Gürol, ev nerede?
Oyalan onu.
Tamam tamam, oyalıyorum. Ah, yardım et, yardım et.
Aa Gökçe kılıç buldum. Kılıç buldum. Kılıç buldum. Geliyorum, bekle.
Ah, olamaz.
Gel buraya. Aa, öldüreceğim seni. Oyunun sonuna geldin.
Hayır, gelmedim.
<laughs>
Gökçe.
Hala çok fazla canım var.
Git git git. Öldürüyorum onu Gökçe, öldürüyorum. Ah, al bakayım. Al lan. Al lan. Gel lan buraya. Gel buraya. Ah, öldürdüm onu, öldürdüm.
Hadi Gürol, kaç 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 kaç.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Kaç hemen, kaç kaç kaç.
Gökçe. Öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm. O oyunun en başından başlayacak. Gel. Al kılıç attım ben sana. Oo.
Oh be, başardık sonunda, yaşasın.
Oğlum var ya çok korktum ya.
Peki Gürol, şimdi ne yapacağız? Bizim odun bulmamız gerekiyor bir sürü.
Evet evet. Şimdi gideceğiz. Odunları kazacağız. Ondan sonra madene ineceğiz Gökçe. Gelişmemiz lazım. Üvey anne her an buraya gelebilir, tamam mı?
Tamam o zaman ben kazmaya başlıyorum.
İlk önce gel gel bakalım şöyle. Ben de aynen buradan şöyle kazalım. Bayağı bir odun ihtiyacımız var. Odunlarla tahta yapıp çalışma masası yapıp çubuk yapacağız. Ondan sonra kılıç mılıç her şey yaparız artık.
Aynen öyle. Evet, her şeyi yapabiliriz, yaşasın.
<laughs>
O zaman şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu odunları iyice güzelce baltayla kesmem lazım. Sonra arkadaşlar onlardan tahta yapmam gerekiyor. Tamamdır Gürol, ben yeterince topladım. Benim tam 12 tane odunum oldu.
Ben de şunu şöyle alayım. Ben de şunları çevireyim bakalım. Şöyle 13 tane odunu. Oo, 52 tane tahtamız oldu. Sen de çevir bakalım kaç tane olacak senin.
52 tane tahta. O zaman şimdi sıra bende. Ben de şöyle odunlarımı tahtaya çevirmem gerekiyor. Şöyle yapalım bakalım. Tamamdır Bakalım bir tane, benim de 4 tane oldu görmüş olduğun gibi, görüyor musun Gürol?
Oo, 4 tane oldu. Tamam, sen çalışma masası yap Gökçe. O zaman ben de o sırada maden arayayım. Hadi git, git sen çalışma masasını yap.
Tamam, ben de çalışma masası yapıyorum. Arkadaşlar Gürol madene gitmişken ben de çalışma masasını şöyle hızlıca yapayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şuradan şöyle. Tamamdır bakalım, görmüş olduğunuz gibi çalışma masam hazır.
Gökçe gel gel gel.
Efendim Gürol?
Maden buldum burada bir tane. Çok güzel maden buldum. Gel, çalışma masasını yaptın mı?
Evet tabii ki yaptım. Çoktan hazır çalışma masam.
Tamam, gel bakalım o zaman. Şöyle inelim aşağı doğru. Oo, buradan bir yere gidiyoruz. <gasps> Gökçe demiri bulduk. Şu demirleri kaz. Kaz kaz şu demirleri, hadi hadi hadi.
Yaşasın. Tamam hızlıca kazıyorum şu demirleri. Şöyle kazalım bakalım. Şöyle hızlıca kazmam gerekiyor.
Oo, burada ben 4 tane daha demiri buldum. Kömür de buldum.
Aa, yaşasın Gürol. İlginç de gelişmeye başlıyoruz, görüyor musun? Oyunu kazanacağız bu gidişle.
Tamam. Kazdın mı sen demirleri?
Aa, hepsini kazmadım.
At buraya sen. Hepsini kaz. Onların hepsini kazman lazım. Ben de burada kömürleri kazıyorum. Bir tane o zaman ben fırın yapacağım, tamam mı? Demirleri eritmemiz lazım ilk önce bizim.
Tamamdır, sen fırını yap. Ben çoktan çalışma masasını da yaptım görmüş olduğun gibi. Bak görüyor musun elimdeki çalışma masasını?
Oo, evet evet, gördüm gördüm. Birazcık bana taş kazabilir misin ya? Fırın yapmamız lazım çünkü.
Tabii ki kazarım. Taşları hemen senin için kazmaya başlıyorum. Şu şekilde kazalım bakalım şöyle. Şöyle kazıyorum, kazıyorum, kazıyorum.
Bakalım kaç tane oldu bende? 9 tane. Gökçe çalışma masasını nereye koydun sen? Koymadın mı daha?
Aa, al işte burada çalışma masam, gördün mü?
Ha tamam. Bana taşları ver şimdi. Bir tane fırın yapalım hemen.
Tamamdır. Kırık taş mı normal taş mı olsun?
Kırık taş vereceksin işte. Kırık taşı vereceksin.
Tamam. Kırık taşları o zaman sana şu şekilde veriyorum. Al bakalım.
Tamamdır. Şimdi hemen burada arkadaşlar bir tane fırın yapıyoruz. Evet, fırını yaptık. Gökçe şimdi bana demirleri de ver hemen. Bu demirleri pişirmemiz lazım bizim.
Tamamdır Gürol, al bakalım. Demirler de burada görmüş olduğun gibi.
Tamam. Şunu da şöyle koyalım. Demir cevherini vereceksin. Normal demir değil.
Tamam, al bakalım, demir cevherleri de tam olarak burada.
Tamam, bunu da koyalım. Evet, bunların hepsi pişmeye başladı. Bunlar 5 dakikaya pişer Gökçe. Bunlar pişerken o zaman biz de maden yapmaya devam edelim. Hadi gel bakalım.
Tamamdır, hadi gidelim buradan. Tamamdır bakalım, ben her şeyi yeteri kadar hazırladım. Gürol, çalışma masası nerede Gürol?
Burada burada, gel gel. Gel burada bak, çalışma masası burada.
Tamamdır o zaman.
Ben kendime görüyor musun? Kafalık yaptım, bir de bot yaptım. Bir de bak demir kılıcım var.
Oo, bak ben üstümü de ayakkabımı da hazırladım. Şimdi eksik olan tek şey pantolonum. O yüzden şimdi buraya pantolonumu yapacağım. Şimdi şöyle hızlıca pantolonumu yapayım. Tamamdır, bak görmüş olduğun gibi bir tane zırhım hazır oldu bile.
Ya benim pantolonum eksik. Ben de pantolon yapsana Gökçe. Ben de demir kalmadı ya.
İyi tamam, senin için pantolon yapabilirim. O zaman şuradan tekrar alalım ve tekrar sana şöyle bir tane pantolon yapayım. Ama başka Gürol bir şey isteme. Malzemem kısıtlanıyor yoksa sonra, anladın mı?
Ya tamam tamam. Ver onu bana. Oo, artık pantolon oldu. Sadece zırha ihtiyacım var. Bayağı az demirim kaldı benim de ya.
Evet, benim de çok az kaldı. Ama şimdi başka ihtiyacımız olan şeyler var. O yüzden onları yapmam gerekiyor. Şimdi o yüzden şuraya şöyle bir tane yapalım bakalım şöyle. Şimdi bana çubuk lazım. O yüzden şöyle bir tane çubuk yaptım. Tamamdır bakalım, çubuklarımın hepsini aldım. Ama şu an bana bir tane şuraya çubuk koymam gerekiyor. Tamamdır bakalım. Şimdi geriye kalanlarını şuraya da şöyle taşlar koydum da. Tamamdır bakalım, benim kılıcım da hazır görmüş olduğun gibi. Bak görüyor musun?
Demir kılıç yaptın mı? Çok güzel.
Evet, demir kılıcım da hazır.
Ben bir de kazma yapacağım ya. Son 3 tane demirim kalmış. Hemen onlarla şöyle kazma yapalım şöyle.
Aa, bende de var istersen bak 26 tane demir topladım. İhtiyacın olan bir şey varsa benim demirlerimden kullanabilirsin.
Aa, teşekkür ederim. O zaman ben de zırh yapayım ya. Yani her an gelebilir valla. O yüzden şöyle yapalım bakalım.
Evet vallahi ben de gelmesinden korkuyorum.
Tamamdır. Uuu, full set olduk valla. Hadi gel bakalım o zaman. Madem buraya devam edelim. Aa, altın buldum. Gökçe bak.
Yaşasın. Evet görüyorum görüyorum. Altın bulduk görmüş olduğun gibi. O zaman şöyle şunu kazmaya başlayayım ben demir kazmayla.
Çık çık çık. Ben hadi de kaz bakalım. Ben de şuradan şöyle kazıyorum. Kaz hadi Gökçe, kaz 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 kaz.
Tamam kazıyorum kazıyorum. Şöyle altınları kazmamız gerekiyor.
Aa, elmas!
<gasps> Gürol elmas bulduk.
Elmas!
Yaşasın be yaşasın. Hadi o zaman hızlıca elmasları da kazmam gerekiyor. Bak görüyor musun Gürol? Bir sürü elmasımız oluyor gitgide.
Oha! Elmasımız oldu bir sürü. Kaç tane elmasın oldu?
Yaşasın.
Bak bakayım bir.
Kaç tane elmasım oldu? Tam 5 tane elmasım var.
5 tane. 2 tane elmas kılıç yapabiliriz.
Yaşasın. Evet 2 tane elmas kılıç yapabiliriz çalışma masasından. Hadi gidelim de yapalım o zaman Gürol.
Aynen, hadi gel bakalım. O zaman sen buraya elmas kılıçları yap Gökçe. Ben de bekliyorum burada seni.
Tamamdır. Tamam hemen yapıyorum. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi en alta bir tane çubuk koymam yeterli olacak. Şöyle arkadaşlar bir tane çubuk koydum. Ve görmüş olduğunuz gibi elmaslarım da olduğuna göre yaşasın ve elmas kılıcım hazır. Gürol bir tane de sana yapmamı ister misin?
Gökçe hadi bana da yap, bana da yap.
Tamamdır tamamdır sana da yapıyorum o zaman. Tamamdır ikimizin de görmüş olduğun gibi hazır oldu. Bunlar bizim çok işimize yarayacak.
Ver bakayım bana.
Al bakalım.
La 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 la, neredesiniz?
Aa, Gürol taşa dönüşeceğim.
Gökçe, Gökçe taşa dönüş, taşa dönüş. Gel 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 gel.
Hemen şurada kamufle olmam lazım.
Çabuk çabuk. Ben de şöyle dönüşeyim.
Hemen elimdekileri de bırakayım.
Evet, dönüştüm dönüştüm.
Şöyle taş. Tamamdır bakalım Gürol hazırım. Şöyle bizi görmez inşallah.
La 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 la, neredesiniz? Sizi bulacağım.
Gökçe burada şu anda görmüyordur inşallah bizi.
<laughs> Bu göremez göremez. Nasıl görecek?
Aa, gitti gitti gitti.
Şş, sessiz ol sessiz ol.
Görüyor musun?
Görüyorum görüyorum. Aa!
Bir fısıltıyorum sanki.
Aa, Gökçe fısıltı duyuyormuş.
Evet evet.
Bak şimdi arkadaşlar aşağı bak şimdi bir tane vuracağım onun kafasına. <laughs>
Aa, ne oldu? Kim vurdu bana? Bana kim vurdu?
Görüyor musun Gökçe? Çok komik oldu.
Ben de bir tane vurdum.
Aa, kim vuruyor bana ya? Kim vuruyor? Burada böcek var. Ben buradan çıkıyorum.
<laughs> Gitti Gökçe vallahi sonunda, gördün mü?
Yaşasın ben geri dönüştüm bile. Aa gitti gerçekten de. Evet gördün mü? Yaşasın. Onu çok fena trolledik Gürol.
Gel bakalım nereye gitti?
Bilmiyorum bilmiyorum.
Nerede o, nerede o? Aa, kaybolmuş gitmiş o buradan. Gökçe hadi bizim şimdi Ender gözlerini bulup hemen bir tane portal açıp Endermite'e gitmemiz lazım, tamam mı?
Evet tamam hadi o zaman gidip arayalım Gürol hadi bakalım.
Hadi koş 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 koş.
İşte burası galiba gel gel.
Gökçe buldun mu, buldun mu? Üvey anne geliyor.
Gelin buraya.
Gürol koş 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 koş.
Aa, Gökçe koş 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 koş, üvey anne geliyor.
Evet doğru yol olduğuna eminim.
Dur kapıyı kapattım kapattım kapattım.
Tamamdır Gürol gel bakalım. Evet yaşasın bulduk be.
Aa, bulduk. Sandığı açalım bakalım. Sandıkta ne var böyle? Baksana.
Bakayım vay canına ihtiyacımız olan bütün malzemeler burada Gürol yaşasın.
Silah al, geri kalan silah al. Ben de o sırada hemen şöyle portal oluştururum. Hemen şöyle şuraya bir tane, şuraya bir tane. Gel gel yanıma gel. Hemen şuraya bir tane şöyle, bir tane şöyle, bir tane şöyle. Üvey anne her an gelebilir Gökçe. Çok dikkat et, tamam mı? Sen kapıya doğru bak.
Evet çok korkuyorum. Ben kapıya doğru bakıyorum. Elimde de kılıç var sen merak etme.
Ve bu.
Yaşasın Gürol başardık başardık.
Evet.
Neredesiniz?
Aa Gökçe atla atla atla, üvey anne geldi.
Olamaz.
Ha.
Atladım. Yaşasın. Geldik geldik Gürol.
Ha, Gökçe koş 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 koş.
Evet geldik.
Koş buradan.
Gelin buraya, kaçamazsınız.
Git başımızdan, git başımızdan.
Aa, Gökçe koş. Gökçe koş. Gökçe koş. Gökçe koş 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 koş.
Geldim Gürol, geldim geldim. Hemen şuradan taş alayım. Hemen yukarı çıkmam gerekiyor. Şöyle hızlıca çıkalım. Üvey anneye yetişmemem lazım.
Gel buraya Gökçe, öldüreceğim seni. <laughs>
Şöyle hızlıca gidelim bakalım şöyle. Hah, tamamdır.
Gökçe koş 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 koş. Ejderha burada. Gökçe sen üvey anne öldür. Ben de sonra ejderhayı öldürmeye çalışacağım.
Gel buraya üvey anne, gel bakalım dedim sana.
Çabuk.
Sana gününü çok fena göstereceğim. Al dedim sana. Al bakalım sana.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Hiçbir şey yapamayacaksın. Al dedim. Al dedim sana, al.
Gel buraya. Aa!
Oh, başardım. Yaşasın be yaşasın. İşte başardık. Oley be oley, başardım. Tamam Gürol, şimdi sen ne yaptın?
Gökçe buradayım ben, Gökçe yukarıdayım. Ben ejderhanın yumurtalarını patlatıyorum, tamam mı? Sen dikkat et, ejderhayı ölmemeye çalış.
Tamam tamam, sen hiç merak etme. Olamaz arkadaşlar, olamaz, geliyor. O ejderha çok korkunç, çok korkunç. Hemen buradan kaçmam lazım. Kaçayım kaçayım. Benim yanıma gelmemesi gerekiyor. Hadi Gürol, elini daha hızlı tutman gerekiyor.
Tamam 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 geliyorum.
Ejderha çok sinirli.
Hadi. Ha, ha, geldim geldim. Hop bunu da patlattık bakalım. Allah. Hepsini patlatıyorum. Sen merak etme Gökçe.
Tamamdır Gürol, hadi bekliyorum. Ejderha gitgide sinirlenmeye başlıyor çünkü. Hadi Gürol, daha hızlı lütfen, daha hızlı.
Bunu da patlattım. Tamamdır. Hadi koş. Ejderhayı öldüreceğiz. Koş Gökçe. Gel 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 gel.
Geliyorum Gürol, geliyorum.
Ejderha burada. Hadi gel.
Hadi gel bakalım buraya.
Ha ejderha burada. Ha, ha, vur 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 vur. Gökçe vur, ejderhayı vur.
Tamam Gürol, geliyorum, sen hiç merak etme.
Ejderhayı vur.
Geliyorum şöyle, şimdi sana gününü göstereceğiz.
Aa, aa, aa.
Gel bakalım ejderha, gel dedim sana.
Aa, ateş et, ateş et ona. Ateş et, ateş et, ateş et.
Gel dedim. Ona şimdi ateş edeceğim, çok fena. Şöyle alalım bakalım elimize silah.
Hı.
Al bakalım, al bakalım.
Al bakalım.
Sana çok fena gününü göstereceğiz.
Ha, kaçamazsın bizden ejderha. Hadi, hadi gel buraya.
Bizden kaçamazsın. Oh, Gürol çok güçlü. Öldürmesi neredeyse imkansız. Ama ona yine de gününü göstereceğim.
Ha, hadi, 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 hadi.
Olamaz, geliyor geliyor geliyor.
Öl, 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 öl.
Hadi öl artık. Ah, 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 al al, alamaz.
Hayır, hayır, hadi ölüyor, ölüyor. Çok az canı kaldı, çok az canı kaldı. Ölüyor. Gökçe dikkat et. Ha, öldü.
Oh.
Kazandık, kazandık.
Tam bana geliyordu. Yaşasın be yaşasın.
<laughs>
Başardık Gürol. Oyunu kazanmayı başardık başardık. Üvey anneyi de alt ettik.
Evet.
Ejderhayı da. Neyse bakalım canım ailem, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik ve başardık arkadaşlar. Siz de arkadaşlar şu anda ekranda çıkan videolara tıklamayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.